Sıfat El-Kerim sıfatıdır. Kerim. O da Vaka suresinde geçiyor. Vaka suresinin yetmiş yedinci ayetinde İnnehu le Kur'anun kerimun. Muhakkak ki o çok değerli bir mesajdır, Kur'an'dır. Bu Vaka suresi yetmiş beşinci ayetten başlayan bir pasaj var. Biliyorsunuz bir sürü sıkıntılı yorumların meydana getirildiği pasajdır burası. Hani orada la yemessuhu illel mutahharun. Ona temizlenmiş olanlardan başkası dokunamaz. Ayetinden maksadı abdestsizlik diye algılayıp Kur'an'ın dokunulmaz bir kitap haline getirilmesine sebep teşkil ettirilen ayet buradadır. Onların dediği zerre kadar bile doğru değildir. Bu ayette sözü edilen husus asla ve kat'a iddia edilen değildir. Kur'an'ın kaynağına dikkat çeken, kaynağı itibariyle değerine dikkat çeken ve o Allah'ın sıfatı olması itibariyle Hakk'a yakınlaştırılmış meleklerden başkasının ulaşamayacağı şeytanların ve cinlerin bir bilgi hırsızlık girişiminde bulunmaktan uzak tutulan ilahi kelamın korunmuşluğuna dair, levh-i mahfuza dair bir ifadeyi, yani Kur'an'ın saygınlığını getirdiler, mushafın dokunulmazlığına evirdiler, dönüştürdüler. Zaten millet Kur'an okumuyordu. Şimdi bir bahane daha gelişti. Abdestin yoksa zaten dokunamazsın dediler. Kur'an dokunulmaz bir kitap oldu çıktı. Dokunmuyoruz ona. Asari atika. Antika eser diyoruz ya. Asari atika. Yani antika eser böyle koyuyorsun. Dokunmuyorsun buna. Çok güzel oluyor. Anlattım size bazı fıkralar. Adam diyor ki işte hocam bizim evde kıpkıcır bir Kur'an var. Niye kıpkıcır? Açmadı onu işte yani. Açsaydı yıpranacaktı. Bu bizim Ahmet'ten mi geliyor? Bizim Ahmet uyarıyor, diyor ki ikinci sıfatı el aziz dedin, azim olacak. Ahmetciğim ayeti okuduk. Vel Kur'anel azim dedik. Bu dilden bazen aziz diye de çıkabilir. Öyle de sıfatı var. Canım Allah Allah. O da o da ne kadar güzel değil mi? Hata yapınca hemen uyarılmak. Ne büyük bir lütuf. Fakat bunu bizim Ahmet yapınca dokunuyor biraz.
Varsın olsun, canıma minnet olsun. Vel Kur'anel azim ikinci sıfat azimdi. Zaten yazdık. Bir gün araba kullanıyorum. Bir şey anlatayım size. Yakınım var. Böyle İstanbul'da araba kullanmak zaten eziyet. Burada araba kullanmak intihar. İntihara tam teşebbüs yani. Her an ne olacağı belli değil. Kafam dönüyor burada arabanın içinde. Böyle çatala geldik. Yanımdakine dedim ki nasıl gideceğiz bilmiyorum yolu. İfade şu. Sağdan. Böyle yapıyor. Dedim abi elin solu gösteriyor, ağzın sağı diyor. Ne yapacağım diyor. Ya sen elime bak, bu ağızdan ne olsa çıkar dedi. Yani dolayısıyla ağızdan bazen azim yerine aziz çıkabilir. Neyse karıştırmayın yani. Siz azim demiş olduk, öyle kabul edin. Kur'an'ın e, kerim sıfatı üzerinde duruyoruz ve diyoruz ki Kur'an kerim bir kitaptır. Bu ayette, yani Vakıa suresinin yetmiş beşinci ayetinde bu sıfat Kur'an'ın kaynağı itibariyle, Allah'ın kelamı olması itibariyle yerindeki sıfatıdır yani. Tabi burada da kerimdir elbette. Ama buradaki konu Kur'an'ın levh-i mahfuzdaki haline, şeytanların ulaşmasının imkansızlığını ortaya koyan bir ifadedir. Gün gelir Vakıa suresini okuyabilirsek buradaki gramer olarak, ifade olarak o çıkardıkları sonuçların ne kadar imkansız olduğunu gün gelir o dersi işlersek burada sizlere inşallah aktarmış olacağım. Kerim kitaptır Kur'an-ı Kerim. Kaynağı değerli olduğu için değerini kaynağından almaktadır. Bizim ona yeni değerler atfetmemize bu kitabın herhangi bir şekilde ihtiyacı yoktur.